Tanrım, seninle biraz konuşabilir miyiz? Yalnız Türkçe konuşalım, olur mu? Ben Arapça bilmiyorum da. Kürşat dayım senin Arapça bildiğini düşünür. Ama sen bizim Tanrımızsın. Bütün dilleri bilirsin. Tanrım, seninle babamı yanına alışın hakkında konuşmak istiyorum. Umarım kızmazsın. Senin bu tarz konuşmalardan hiç hoşlanmadığını söylüyorlar. Ama bu konuda biraz aceleci davranmadın mı? Babam bizimle biraz daha kalabilirdi bence. Gerçi senin de bir bildiğin vardır elbet. Tanrı'nın neyi niçin yaptığına aklımız ermezmiş bizim. Öyle diyorlar. Senin hakkında da ne çok konuşan insan var Tanrım. Hiç dikkatini çekti mi? Yani mutlaka çekmiştir de. Tanrım, ona iyi bak olur mu? O ticaretten falan anlamaz. Onu sakın ticari işlerde kullanma. İyi bir memurdur aslında. Ona masa başı bir iş verebilirsin. Çok da güzel yapacaktır. Özür dilerim Tanrım. İşine karışıyor gibi oluyorum ama. Tanrım, o çok iyi bir insandı. Ve herhalde onu cennetine almışsındır. Bu da benim bir daha onu göremeyeceğim anlamına geliyor. Çünkü ben deliyim de. Deliler cennete giremez herhalde. Çok uzattım, çok biliyorum. Çok uzattım ve hemen bitiriyorum. Son olarak kendimle ilgili bir şey sormak istiyorum. Umarım kızmazsın. Ama sormak zorundayım. Tanrım, ben şimdi ne yapacağım?